Yine bir spontan canlı yayınımıza, Tanrı misafirimize hoş geldiniz. Birkaç zamandır biliyorsunuz zaten, size söylememe gerek yok. Haftanın durumu, yayınlarımız yok. Başlayacak bir iki haftaya. Önce bir güzel haberi vereyim. Bir iki haftaya başlayacak. Ama o zamana kadar içim el vermiyor ki size ekstra ekstra yayınlar yapıyorum o nedenle de. Haftayı güzel geçirmeniz, ondan sonra efektif geçirebilmeniz, haftayla ilgili neler yapabileceğinizi bilmeniz için böyle içime biriken mesajları bir aktarıvermek istiyorum. Bugün de onlardan bir tanesi. Haftaya dair neler var, nelere dikkat edelim, ne yaparsak güzel akarız, onu bir size söylemek istiyorum ama öncelikle yorgunluktan geberen, ani haberlerle, değişen planlar, projelerle akışını nasıl düzenleyeceğini bir türlü bilemeyen insanlar el kaldırsın. Onlardan bir tanesiyim. Yorgunluktan ölüyorum. Günde yapılması gereken zaten on binlerce iş var halledilmesi gereken ama bir de yeni haberler. Ondan sonra farklı durumlar ortaya çıkınca nereden nereye akacağımızı bilemiyoruz. O yüzden de çok enerjiye ihtiyacım var. Belki sizlerin de enerjiye ihtiyacı vardır diye bu zamanda şöyle bir neymiş, yeni bir filtre kullandım. Filtrenin ismi de yıldız patlamaları galiba. Güneş patlamaları yetmiyormuş gibi bir de başımıza yıldız patlamaları. Böyle patlıyormuş. Yani rengarenk gördüm yıldız patlamalarını. Neyse, güneş patlamaları zaten bu hale getiriyor bizi. Yorgunuz, ne yapacağımızı bilemiyoruz ama buldum. Size aktaracağım demiştim ya. 2 aydır falan denediğim bir tane çözüm var. Onu size biraz sonra söyleyeceğim. Bayağı işe yaradı. Yorgunluğumu bir kendime getirmeye, kafamı bir toparlayabilmeye, netleştirebilmeye, enerji alanımı ve kendi enerjimi arındırıp temizlemeye bir çözüm var. Onu daha sonra anlatacağım. Ama önce gelin bir haftayı şöyle bir birlikte geçelim. Bu arada kalplerinizi alıyorum, teşekkürlerinizi alıyorum, görüyorum orada. Çok güzel. Bu Instagram'ın mıdır, kameraların, telefonların mıdır? Ön kameralarını hiç sevmiyorum ya. İnsanı böyle 10 kilo daha fazla, 10 yaş daha yaşlı gösteriyor. Ama ne yapalım işte bu da böyle deyip geçeceğiz. Şimdi hafta diyor ki enerjinin açığa çıkıp akışı yönetmesine, duruma el koymasına izin ver. Belki bazı şeyler istediğin gibi gitmeyecek. Belki hayalini kurduğun sonuç istediğin şekliyle ortaya çıkmayacak veya istediği hızıyla ortaya çıkmayacak. Belki bazı planların alt üst olacak. Belki de gerçekten nahoş haberler alıp kalbin yorulacak, üzülecek, kırılacak.
Bununla birlikte akışta var bir keramet, gücünü akışın içinden al. Bırak enerji açığa çıksın ve durumları, olayları yönetmeye alanı olsun. Sen enerjinin yolundan çekil, enerji kendisi bir akış yaratsın. Ondan sonra ve akışın içindeki kerameti de sen o anda göremesen de güven. Sonra da gücünü akışın içinden al. Hafta özetle benim için bunu diyor. Haftanın enerjileri bunu diyor. Yorgunuz, içine dönmeyi unutma diyor. Kendine mini molalar vermeyi unutma diyor. Yapılacak işlerin listesinde kaybolacaksın. Ara ara onlara ket vurulacak. Biraz da içine dönebilmen için diyor. Bu süreçte bir sonraki versiyonumuz açılıyor. Bunu hep konuşuyorum ya. Yani neredeymiş bu versiyon dediğim zamanlar benim de oluyor. Hani bir sonraki versiyon, hani bir üst versiyon, hani daha kolay olacaktı işler. Hani bir çırpıda hayallerim gerçek olacaktı ve destek vardı. Dedikçe akışın kendisine güven ve gücünü değişen akışın kendisinden al. Çünkü bir sonraki versiyon gerçekten açılıyor. Hemen aniden görmesek de içimizde bir yerlerde hissediyoruz veya minik minik zaten filizlenmesini de görüyoruz. Bir sonraki versiyonumuzun, daha yüksek versiyonumuzun. Hayalleriniz için büyük destekler kapıda. Yalnız bize düşen önemli görevler var. Sorumluluklarımız var. O da ne? Duygusal dünyamızın temelleri bizim bir üst seviyemizi kaldıracak veya bizi bir üst seviyeye taşıyacak sağlamlıkta, kapasitede mi? Bu ay buraları çok sorgulayacağız. Bu haftadan itibaren özellikle ortalık sular, seller. Çok fazla su enerjisi var haftada. Astrolojiden anlayanlar da bilecek. Bir sürü şey yengeçte, bir sürü şey balıkta. Duygusal dünyamızın temellerini sağlamlaştırmak için, kabuğumuza dönüp içimizi daha iyi algılayıp iç sesimizi duyabilmek için, sezgilerimizi yükseltebilmek için, bitenleri görüp teslimiyete geçip teslimiyet, güven ve cesaretle bitmesine izin verebilmek için bu haftayı yaşıyoruz, bu ayı yaşıyoruz. YouTube'a yaz gün dönümünü ekledik. O kaydı bir oraya ekledik. Gördünüz değil mi? Görmeyenleriniz YouTube'da yaz gün dönümü var. Bu kış gün dönümüne kadar önemli olan mesajları içeriyor. O yayını mutlaka gidin dinleyin YouTube kanalımızda. Bu arada YouTube kanalımıza yönlendirirken aklıma geldi. Yavaş yavaş Instagram'dan çekiliyoruz. Ben 2 yıldır falan Instagram'ı bayağı toksik buluyordum.
İşte bu algoritması olsun, oradaki o sahtelikler olsun, bir takım algoritmaların bizim ruhumuzu, bizim içeriklerimizi, bizim akışımızı yönetmesi olsun benim hiç hoşuma gitmiyordu. Yavaş yavaş duyacaksınız da zaten. Göç başlayacak, Instagram'dan göç başlayacak. Hakiki içerikler üretip kendi içeriklerinin geleceğini kendi elinde tutmak isteyen içerik üreticileri başka mecralara doğru akıyor. Biz de YouTube'u bulduk o mecra olarak, daha sağlam, daha güvenilir bir mecra olarak, daha hakkaniyetli bir mecra olarak YouTube'u bulduk. YouTube'a doğru taşındık. Burayı yavaş yavaş hafifletiyoruz. Onu da görmüşsünüzdür zaten. Burayı hafifletmek demek içeriklerimizden sizi mahrum edeceğiz anlamına gelmiyor. YouTube'da devam ediyoruz anlamına geliyor. Bunu da söylemiş olayım. Bu haftaya dönecek olursak tekrar. Ben hazırım. Gönlüm, zihnim, kalbim, hayallerimden de daha yüksek yeni bir hayat standardına geçmek için de açık. Ve bu yeni versiyonu, bu üst kaliteyi kendime de layık görüyorum diyebilmeyi öğrenme haftası. Buraları çalışma haftası. Kendimize neyi ne kadar uyumlu bulursak, neyi ne kadar değer görürsek o kadar yaşıyoruz. Yani önce bir kendimizin önünden, enerjinin önünden, akışı yaratmak isteyen daha büyük bir gücün önünden çekilip kendimize dürüst ve samimi olarak soruyoruz, doğru yanlış gözetmeden. Ben ne kadar hazırım, ben ne kadar açığım, bir üst standardıma geçmek için, bir üst versiyonumdan hayatı yaratmak için, hayallerimden de ötesinde bir dünyaya zıplamak için kendime ne kadar izin veriyorum, kendimi ne kadar buna uyumlu görüyorum, kendime ne kadar buna değer veriyorum. Kendime <laughs> kendime biçtiğim hayat ne? Bunu doğru yanlış gözetmeden dürüst ve samimi olarak kendime soruyorum. 8-8-2024 çok önemli olacak. Numerolojide 888 oluyor yılı da topladığımız zaman. 888 portalı, buluşacağız o portalda. Şunu hatırlamamakta fayda var. Korku geliyor. Ürkütecek, korkutacak, bizi merkezimizden silkeleyecek bir takım durumlarla karşılaşabiliriz.
Veya çocukluğumuzun bir döneminden getirdiğimiz veya ta eski yaşamlardan, karmalardan getirdiğimiz, atalarımızın soyundan getirdiğimiz bir takım yaraları, bereleri, kırıkları, dökükleri, travmaları temizlememiz, o döngüyü arındırmamız, o döngüyü kırmamız gerekebilir. İçten içe biliyorsunuz zaten onların neler olabildiğine dair fikirleriniz var. Yüzleşmekten çekinebilir, korkabilirsiniz. Şunu hatırlayın, bir şeyle yüzleşene kadar o ürkütücü ve korkutucu oluyor. Perdenin arkasında var olduğunu zannettiğimiz işte canavar gibi. Canavarla yüzleşene kadar çok ürkütücü ve korkutucu. Yüzleştikten sonra artık o kadar da değilmiş oluyor. Yüzleştikten sonra çünkü o yüzleşme cesaretini gösterdikten sonra öz kaynağınızdan, özünüzden enerjinizi almaya çalışıyorsunuz. Hadi buna kaynak enerjiniz diyelim. Bir şeyle yüzleşme cesaretini gösterdiğinizde kaynak enerjinizle olan bağınız güçleniyor, kuvvetleniyor ve enerjiniz de cesaretiniz de artıyor. Korku bir yerlerde devam ediyor, kalsın da, çünkü korku zaten kaynak enerjiyle olan bağımızı güçlendirmek için var. Onu o şekilde kullandığımızda okey, burada korku varsa demek ki benim kaynak enerjime daha çok ihtiyacım var diyoruz. Kaynak enerjiye kendimizi açıyoruz ve ondan sonra da yüzleştikten sonra da zaten o kadar da korku yokmuş gibi geliyor. Çünkü neden? Korkunun üzerine çıkan cesarete, korkunun da üzerine zıplayacak olan cesarete öz kaynakla olan bağımızı arttırarak ulaşıyoruz. Bunu anladınız değil mi? Tamam. Korkana kadar korkacağız. Korktuktan sonra bir şey yok. Yüzleşene kadar korkacağız. Yüzleştikten sonra bir şey yok. Yani korkmaya izin vereceğiz. Yüzleşene kadar. Yüzleştikten sonra da korku kendi kendini eritiyor gibi bir şey. Ondan sonracığıma sapan enerjisi görüyorum. Bu haftadan itibaren. Yüzleşmelerimizi yaptıktan sonra sanki evren sapan da sapanın ucundaki taş biziz. Evren bizi istediğimiz hedefe birden fırlatıverecekmiş gibi. Öyle bir sapan enerjisi var. Sapan enerjisinden faydalanabilmemiz için teslimiyete, o suyun hani su akar yolunu bulur. Suyun teslimiyetine, suyun güvenine, ondan sonra suyun kurduğu duygusal güce, duygusal temellerin gücüne ve Ve sonra da cesarete ihtiyacımız var. Köksüz, desteksiz hissettiğinizde, içinizde biraz da korku varsa, böyle bir kalbinizle ağzınıza gibi geliyorsa, bilin ki o evrenin sapanının ucuna konduğunuz taş haline geldiniz. Bu olmuş olabilir. Bu görseli görsellediğinizde, okey, izin veriyorum, evren beni bir yere fırlatacak. O yerde ne zamandır hayalini kurduğum alan aslında. O yerde ne zamandır gitmek istediğim, zıplamak istediğim, sıçramak istediğim bir yer. O evren fırlatıyor beni oraya, ne kadar güzel. Hak ettiğiniz şeyle uyumlanmaya özen gösterin. Çalıştınız, çok çalıştınız, üzerinizde çalıştınız. Neleri neleri evirdiniz, neleri devirdiniz, nelerin yıkılmasına, devrilmesine izin verdiniz, nerelerde ne büyük cesaretle sınavlarından geçtiniz. Hak ettiniz. O hak ettiğiniz, kazandığınız, çalışıp kazandığınız şeyle uyumlanmanın yollarını bulun. Daha önce belki olmadı ama şimdi zamanı. Zamanı şimdi, şimdi olacak. Şimdi hatta tam zamanı. YouTube'u dediğim gibi her an besliyoruz. Sizin yanınızdayız. Zorlu günler, yorucu günler, kafa karıştırıcı günler, merkezinizde kalmak için, zihninizi netleştirmek için size destek olmak adına bir sürü içerikler üretiyoruz. Mo Plus'ı her gün besliyoruz zaten. Mo Plus'a gelmeyenleriniz varsa bayağı destek kaçırıyor olabilirsiniz. Onu da şimdiden söyleyeyim. Daha güçlü, daha kuvvetli, daha merkezinizde, daha sağlam, daha renkli, daha zengin durabilmeniz için, bolluğunuzun, bereketinizin daim olması, artması için elimizden geleni yapıyoruz. Yalnız olmadığınızı size hatırlatmak için elimizden geleni yapıyoruz. Kafa bulanıklığı çok doğal. Dediğim gibi güneş patlamaları oluyor zaten bizi konfor alanlarımızın dışına fırlatabilmek için, daha cesur hayatlar yaşatabilmek için. Ama aynı zamanda da solar patlamalardan gelen manyetizmaların allak bullaklığı var. Değişik moleküllerin, maddelerin dünyamıza gelip biraz da zehirlemesi de evet, o da gerçek. Öyle de bir gerçek var.
Enerji, beden enerjimizi, bedensel, fiziksel enerjimizi, enerji alanımızın enerjisini sağlam ve temiz tutmak çok önemli. Ben bunu nasıl yapabilirim, nasıl köklü kalabilirim ve kendimi her daim nasıl temiz tutabilirim? Hem enerjimi hem zihnimi, o bulanıklığı nasıl arındırılmış bir hale getirebilirim? Daha başka bir madde var mı, bana yardım edecek bir şey var mı diye ararken kara tuzu buldum. Yayınladık zaten. Kara tuzun ne olduğunu Mo blogumuzda anlattık. Ondan sonra Instagram'a ekledik. YouTube'a ekledik mi daha emin değilim. Ama web sitemizde ve Instagram sayfamızda var. Aktifleştirilmiş kömür çok çok değerli bir madde şu anda. Onu ben yaklaşık 5-6 yıldır diş macunu olarak kullanıyordum. Aktifleştirilmiş aktif kömürle diş macunları üretiyorlar. Hem florit kullanmak zorunda kalmıyorsunuz, doğal. Hem de beyazlatıyor, taşlardan temizliyor, arındırıyor. Cildi de temizliyor, dişleri de temizliyor. Aktif kömürle besin gıdaları, ne deniyor ona, ne deniyordu? Destek besinleri, destek gıdaları üretmeye başladılar. Oralara bakın. Aktif kömürde çok büyük bir güç, çok büyük bir arındırma ve temizleme etkisi var. O nedenle de aktif kömürle zenginleştirilmiş, içine biberiye, kekik ve manolya, yanlış duymadınız, manolya eklenmiş, manolyalarla şartlandırılmış Pasifik tuzunu buldum. 2 aydır üzerimde deniyorum. Etkisi inanılmaz. Geceliğin yatarken yanıma koyuyorum o tuzu, bir tutam alıyorum. Suyuma koyuyorum, suyumun içine koyuyorum. Bütün ihtiyacım olan minerali ve sodyumu alıyorum. İnanılmaz arındırılmış hissediyorum ve zihnim biraz yerine geliyor. Gücüme güç kattı. Ondan sonra inanılmaz çok daha fazla yorgun ve yoğun olmam gereken dönemlerde o suyu içtikçe böyle bir iyi oluyorum. Banyoma ekledim. Ondan sonra bir kaba su koyup ayaklarımın içine hani tuzlu su yapıp ayaklarımın içine koyuyorum ve toksinlerimden, elektriğimden, üzerimde bulunmaması gereken ekstra elektriğimden arınıyorum. O sebeple de sizlere de %1000 tavsiye ediyorum. Bu dönem çok ihtiyacımız var demiştim ya, suya ihtiyacımız var, tuza ihtiyacımız var. Bu tuz bana çok yaradı. Endonezya'dan getirttik ve şu anda size de açtık. Moblog'da okuyun neden önemliymiş. Mo Store'da gidin, edinmek istiyorsanız edinin. Hayatınızda da daha fazla aktif kömür bir şekilde eklemenin yollarını bulun veya araştırın falan fişman.
Yani tuza ve aktif kömüre çok daha ihtiyacımız olacağı günler gelecek. Nedendir bilmiyorum. Bir takım nükleer manyetizmalardan kendimizi korumamız gereken günler geleceğine inanıyorum. Umarım olmaz. Ama öyle günler gelirse işte bu aktif kömürle şartlandırılmış ve arıtıcı yağlar, biberiye gibi, kekik gibi, ondan sonra yükseltici esansiyel çiçekler, manolya gibi, onlarla da infuse edilmiş yani beslenmiş tuzlara ihtiyacımız var. Ben en iyisini bulduğuma inanıyorum. O yüzden de sizlere sunmak için, hani kendi üzerimde bana iyi gelen şeyi, bütün Mo ekibi olarak bize iyi gelen şeyi size sunmak için de açtık. Bakın, okuyun. Ondan sonra siz de kendinizi, enerji alanınızı, evinizi, zihninizi temiz, arındırılmış, net, berrak tutabilmek için ne yapabilmeniz gerektiğini okuyun, araştırın, destek açın. Çünkü ve evinizi evet tuz ve sodyumla da biraz fazla stoklandırın. Çünkü ihtiyacımız olan günler yolda, zaten bugün ihtiyacımız var ama da daha da ihtiyacımız olacakmış gibi geliyor. Şimdilik benden bu kadar. Hak ettiklerinizle uyumlanmanızı diliyorum. Hayallerinizden de öte hayatın size açıldığını ve desteğin de hemen şu anda burada olduğunuzu hissetmenizi diliyorum. Sizleri çok seviyorum. Hafta sonunuz harika geçsin. Bye bye.